Herkese selamlar dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün CoinList'te ön satışa çıkacak olan, listelenecek olan N Y M token'ın ön satışına bakacağız. N Y M token nedir, ne değildir, bu ön satışa katılmak için neler gerekiyor ve önemli tarihlere bakacağız. Quiz soru cevaplarına bakacağız ve daha önce CoinList'te ön satışa çıkmış olan tokenların performanslarına bakacağız. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Haydi videomuza başlayalım. Arkadaşlar, CoinList yeni bir ön satış duyurusu yaptı. Şu an saat on bir kırk. Bu duyuruyu da on bir gibi yapmıştı. Normal şartlarda uykuya hazırlanıyordum. Yoğun bir üç gün geçirdim. Fakat buna rağmen önemli gördüğüm için sizler için video çekmeye karar verdim. Oturdum video çekiyorum. Muhtemelen on ikiden sonra yayınlanacak bu video. Neden önemli gördüm? Çünkü güzel partnerlikler var. Bunların detaylarına beraber bakacağız. Yani bu haberi sizlere en kısa şekilde ulaştırmak istedim. CoinList'in ana sayfasına girdiğiniz zaman bakın burada N Y M Sale Registration, buradaki linke tıklıyoruz. Bu arada CoinList üyeliğiniz yoksa aşağı bir üyelik linki bırakıyorum. Oradan üye olabilirsiniz. CoinList nasıl kullanılır merak ediyorsanız da sağ üstte bir mobil bildirim gönderiyorum. Video bildirimi. Ee, o videoyu izleyerek CoinList'in kullanımını öğrenebilirsiniz. Karşımıza arkadaşlar N Y M token'ın ön satış sayfası çıktı. Şuraya tıklayarak Türkçe'ye çevirebiliriz. Öncelikle N Y M token nedir buna bakalım. Çünkü bir ön satışa katılmak istiyorsak o token'ı, o coin'i tanımamız gerekiyor. Sırf birileri e, şilledi diye, birileri tweet attı diye, birileri video çekti diye asla bir coin'i almayın. Mutlaka kendiniz analiz edin, araştırın, öğrenin. Tamam, hepimiz sonuçta expert değiliz bu konuda, uzman değiliz bu konuda. Ama elbette araştırarak bir yerlere varabiliriz. En azından öğrenebileceğimiz şeyleri öğrenelim. Gizlilik altyapısı sunan bir token, N Y M token. Aşağı indiğimiz zaman burada kendisi hakkında bilgiler veriyor. Gözetleme konusunda endişelenmenize gerek yok diyor. Şu an çağımızdaki her şey internet üzerinden gelip gidiyor. Burada da e, bununla ilgili bir token çıkartmışlar. Bir altyapı hazırlamışlar. Gizlilik sadece internetin varsayılanı olmalıdır. Ancak günümüzde internetin çalışma şekli nedeniyle gözetimin sonuçları çalınan fonlar ve kimliklerden profil çıkarmaya ve insan hakları ihlallerine kadar hepimizi tehdit ediyor diyor. Gizlilikle ilgili bir sorundan bahsediyor. Ağ düzeyinde gizlilik elde etmek için N Y M kullanın. N Y M internet bağlantınıza giren ve çıkan her paketi gözlemleyebilen en güçlü ağ düşmanlarına karşı bile koruma sağlıyor.
N Y M ile izlenme korkusu olmadan interneti kullanabilirsiniz diyor. Açıkçası internet üzerinde güvenlik benim için de en önemli şey. Hatta sırf bu yüzden MacBook bilgisayar kullanıyorum. Normalde Windows'u severim fakat Mac daha güvenli. Bu yüzden de Mac kullanıyorum dostlar. Güvenlik bizim için çok önemli. Buradan Türkçe'ye çevirerek geri kalanlarını da okuyabilirsiniz. Ben videoda okuyup anlatıp sizi sıkmak, boğmak istemiyorum ama tavsiyem mutlaka okuyun ve öğrenin. Şimdi burada iki satış seçeneği var. Bunlara bakacağız çünkü bizler için önemli. Tabii ilk olarak şu önemli arkadaşlar. En yukarı çıkıyorum. altı Şubat yirmi üç elli dokuz U T C'ye kadar kayıt olmanız gerekiyor. Kayıt önemli. İki tarih var arkadaşlar bizim için önemli. Bir kayıt, iki de ön satışın olacağı tarihler. İlk olarak kayıt arkadaşlar. Kayıt e, U T C dediği için bu evrensel zaman saati. Buna artı üç saat ekliyoruz. Türkiye saatiyle yedi Şubat e, sıfır iki elli dokuza kadar, yani gece yarısı kayıt olmamız gerekiyor. Satışlarda az sonra göreceğiz. dokuz Şubat'ta e, yirmi birde ilk satış, ikinci satışta arkadaşlar on Şubat, yani dokuz Şubat'ı on Şubat'a bağlayan gece ikide olacak. Şimdi, şimdi kay-, üye ola tıklayarak kayıt olabiliyoruz arkadaşlar. Aşağı iniyorum ve burada satış seçeneklerine bakacağız. Beraber iki satış seçeneği var. Bu arada şu tarihleri kaçırmak konusunda kaygı duyuyorsanız bizim duyuru kanalımız var. Bütün önemli anları biz burada paylaşıyoruz. Buradan duyuru kanalımıza abone olarak bu tarihleri kaçırmamış olursunuz. Sizler için, e, spamdan uzak haberlerle ilgili şeyleri paylaşıyoruz sadece orada. Şimdi gelelim seçenek bir ve seçenek ikiye. Genelde CoinList şöyle yapıyor. Seçenek birde, e, biraz daha pahalı fiyattan satıyor ama hızlı şekilde tokenlarınıza ulaşıyorsunuz. Seçenek ikide ise coin daha ucuz oluyor, token daha ucuz oluyor ama burada da biraz daha, e, geniş bir zaman aralığında tokenlarımızı alıyoruz. Peki neden burada daha ucuz arkadaşlar? Çünkü burası daha riskli. Piyasanın ne olacağını bilemiyorsunuz. O yüzden de fiyatı daha ucuz oluyor. Burası daha az risk, e, barındırıyor ama fiyatı daha yüksek. Sonuç olarak risk çarpı coin'in birim fiyatını çarptığınız zaman eşitlemektir. Hedef budur arkadaşlar yatırımlarda. Şunu unutmayın. E, bu videoda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yani piyasa yükselebilir de çıkabilir de bu ön satıştan zarar da edebiliriz, kar da edebiliriz. Ben burada kendi fikirlerimi anlatacağım size. Seçenek birde arkadaşlar jeton başına sıfır elli dolar istiyor. Satış dönemi dokuz Şubat'la on altı Şubat arası. Tabi dokuz Şubat Türkiye saatiyle yirmi birde başlıyor. Şu soru çok soruluyor. Mesela kaydoldunuz ama CoinList'te paranız yok. Para göndermeniz önemli değil. Eğer seçenek size çıkarsa şu satış döneminde para yatırabiliyorsunuz arkadaşlar. yüzde beşi toplam token'ın yüzde beşi veriliyormuş. O da elli milyon adet. E, minimum yüz, maksimumda beş yüz dolarlık alım yapabiliyorsunuz. Finansman seçeneği olarak da bu birimleri kullanabiliyorsunuz. Tether, U S D C, Ethereum, Bitcoin, Solana ve Algo.
Şimdi burada benim e, dikkatimi çeken kısım şu oldu. Serbest bırakma tarihine direkt otuz bir Aralık verilmiş. E, seçenek ikide üç Mayıs'tan sonra iki yıllık üç ayda bir serbest bırakma olacakmış ama seçenek birde gözüken direkt olarak serbest bırakma olacağı e, söylenmiş. Ben burada emin olamadım çünkü bu kadar yüksek bir meblağı direkt olarak serbest bırakmazlar arkadaşlar. Yaklaşık olarak yirmi beş milyon dolarlık e, token oluyor bu seçenekte. Çünkü elli milyon adet dağıtılacakmış. Tanesi sıfır nokta elli dolar. Toplamda da yirmi beş milyon dolar ediyor. Bu meblağ bana çok geldi. Yani coinlerin birden açılması arkadaşlar sizin tuttuğunuz coin için de faydalı bir şey değil. Çünkü e, fiyatın düşmesine sebep olur. Tabii e, bununla ilgili bir güncelleme gelirse duyuracağız arkadaşlar. Şimdi geliyoruz seçenek ikiye. Seçenek ikide de sıfır nokta yirmi beş dolar alıyor tanesine. E, burada da yirmi beş milyon adet token olacakmış. E, burada yine satış tarihi ikinci kısım dedik az önce de dokuz Şubat on Şubat'a bağlayan, yani on Şubat sabahı diyelim, gece yarısı diyelim, sıfır iki sıfır sıfırda kayıt baş, e, satış başlıyor. Ön satış başlıyor dostlarım. Burada da üç Mayıs iki bin yirmi ikiden sonra üç ayda bir e, serbest bırakılacak iki yıllık periyotta. Bu biraz daha makul, hatta çok makul bir serbest bırakma periyodu. Mesela birçok coin'e, token'a yatırım yapıyorum ön satışlardan veya başka şekilde. Ve ben e, çözülme takvime çok önem veririm. Initial Market Cap dediğimiz ilk piyasaya çıktığı zaman piyasa değeri ne kadar olacak, buna çok önem veririm. Bu sayede de e, yatırımların geri dönüş yorumlarına bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi gelelim e, beraber aşağı doğru inelim. Token dağılımları var burada. E, CoinList ön satışına toplamda yüzde yedi buçukluk bir fon ayrılmış. Bu da işte yüzde beşini tehlikeli gördüğüm kısım. Arkadaşlar takıma yüzde yirmilik ayrılmış. E, yine topluluğa yüzde on birlik bir fon ayrılmış. Aşağı iniyoruz. Şimdi arkadaşlar takım çok önemli. Takıma baktığımız zaman C E O kısmında e, Harry Halpin e, adında bir kişi var. Web üç ile ilgili büyük çalışmaları var. E, Web üç zaten Web üç projesi diyebiliriz buna. Bunları LinkedIn'den araştırabilirsiniz. E, önemli kişiler, önemli isimler var burada. Benim için e, önemli kriter takım ve danışmanlar. Şimdi benim için diğer önemli kısım arkadaşlar partnerler. Bakın burada partnerler arasında Binance'ı görüyoruz. Huobi Ventures'ı görüyoruz. Ee, önemli isimler var burada. Şimdi en basitinden şu iki tane yatırımcıyı görmek bu iki tane borsada listelenmesi ihtimalini arttırıyor benim için. Bu da e, az önce de bahsettiğim önemli gördüğüm, ön satıştaki önemli gördüğüm kısımlardan biri. Ön satışla ilgili beni tek kaygılandıran kısım e, şu otuz bir Mart'ta tamamı direkt açılacak mı? Yani yüzde beş çok büyük bir pay değil ama yine de fiyatına baktığımız zaman yirmi beş milyon dolarlık bir serbest kalma oluyor. Bu da beni geriyor arkadaşlar açıkçası. Şimdi gelelim artık kayıt olalım.
Register Now'a tıkladık. Seçenek bire kayıt olacağız. Tıklıyorum arkadaşlar. Şimdi burada e, ileriye tıklıyorum. Şimdi bu benim gerçek adım değil. Video için kullandığım bir isim sadece. Burada arkadaşlar ülkemizi seçeceğiz. Şimdi buradan sonra artık şu dili İngilizce orijinal dilde devam etmek daha faydalı. Confirm edip ileriye tıkladım. Şimdi arkadaşlar burada quiz soru cevapları var. İlk soru şunu soruyor. Herkes maksimum seçenekte alırsa opsiyon bir ve opsiyon ikide kaç kişi alım yapabilir diyor. elli bine altı bin iki yüz elli. İkinci soruda da satış mekanizmasını soruyor. Rastgele satış yapılacak arkadaşlar. Şu çok soruluyor. Hocam önce girersem, sonra girersem, şunu yaparsam, bunu yaparsam ne olur gibi. Karma seçenek sizin ön satıştan pay alma ihtimalinizi arttırıyor ama garanti etmiyor. Karma puanınız yoksa da arkadaşlar katılabilirsiniz, kazanabilirsiniz. Bunu söyleyelim size. Üçüncü soruya baktığımız zaman az önce de bahsettiğim tokenların serbest kalma periyotları ile ilgili e, bu seçeneğe tıklıyoruz. Türkçe'ye çevirip de yine kontrol edebilirsiniz. Dördüncü soru finansman metotlarını soruyor. Bitcoin, Ethereum, e, Tether, U S D C, Sol ve Algo. Beşinci soru e, opsiyon bir ve opsiyon ikinin limitlerini soruyor. beş yüz dolara sıfır elli opsiyon bir, bin dolara da sıfır yirmi beş opsiyon iki. Altıncı soru işte katıldık ama alım yapmazsak ne olur? Burada bu seçeneğini işaretliyoruz. Yedinci soru token satışı nereden olacak? CoinList'te olacak. Sekizinci soru arkadaşlar CoinList'in Telegram hesabını soruyor. CoinList Official Channel. Dokuzuncu soru bu seçeneği işaretliyoruz. Continue'ye bastım. Bakın e, başarıyla tamamlandı. İleriye tıklıyorum. Ve yedi gün yirmi bir saat sonra satış periyodunun başlayacağı bilgisi geldi. Şimdi gelelim e, CoinList'in daha önceki ön satış performanslarına. Bu arada dostlarım izlediğiniz videoda ödüllü bir video. Videoyu beğenen, yorum bırakan ve kanala abone olan bir kişi iki yüz elli T L değerinde ödül kazanacaktır. Kazananı bir sonraki videonun sabit yorumunda bulabilirsiniz. Aynı zamanda da Telegram grubumuzda duyuruyoruz. Şimdi daha önce Solana gibi, Algo gibi, Filecoin gibi, Flow gibi birçok ön satışa e, ev sahipliği yaptı coinlist nokta co. E, burada arkadaşlar dikkat edeceğiniz şey A T H R O I dedi en yüksek ne kadar yaptığı ve e, diğer tarafta da R O I dediği de ön satıştan katılıp şu an satarsam ne kadar katladığı. Ben e, R O I'yi göstereceğim size. En yüksek Solana kazandırdı arkadaşlar. Sonra Flow, Immutable X. Şu an piyasa arkadaşlar e, çöküşte, epey kan kaybetti. Buna rağmen en az kaç katlamış, satmayı unuttuğumuz zaman en az kaç katlamış diye baktığımız zaman bir Algo'yu görüyorum. Bir de Props'u görüyorum zarar ettiren. Props yirmide birine düşmüş arkadaşlar. Algo'da yaklaşık yüzde altmış düşmüş ve şu an yüzde kırk oranında. Onun dışında hiçbiri zarar ettirmemiş. Bu da benim için güzel bir metrik. A T H R O I'de ise E, doğru zamanda satarsanız hiçbir tanesi zarar ettirmediğini gösteriyor ama tabii bu mükemmel olmak gerektirir. Bu kadar kar almak zor arkadaşlar. R O I ile A T H R O I'nin ortalamasını düşünebilirsiniz siz kar edeceğiniz oran olarak. E, dostlarım izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım anlaşılır olmuştur. Bu bizim Telegram grubumuz. Mutlaka katılın. Burada sizler için önemli güncellemeleri ve haberleri an ve an paylaşıyoruz. Mesela şu an gece on iki sizler için duyuruları atıyoruz, videoları çekiyoruz. Burası bizim Twitter hesabımız. Beni burada takip edebilirsiniz. Önemli gelişmeleri paylaşıyorum. Sizler için faydalı olacağını düşündüğüm içerikler üretmeye çalışıyorum. Sizler de bize destek olmak amacıyla kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.